Hoş geldiniz. Bu videonun konusu hayattan zevk almak, hayattan keyif almak. Neden? Aslında bunun için büyük bir motivasyon videosu çekeceğiz Ezgi Hoca'yla. Ve daha önce de Ezgi Hocamızla intihar üzerine bir video çekmiştik. Şimdi bu videoyu çekmemizin sebebi birkaç tane artık dikkat etmemiz gereken hocam depresyondayım, hocam yaşam amacım kalmadı gibi şeyler okuyoruz. Peki hayattan nasıl keyif alınır? Biz hayattan keyif almak için ne yapmalıyız? Daha önce benzer mutsuzluk, depresyon gibi videolar var ama özellikle bu istendiği için introdan sonra buradayız. Hoş geldiniz. Şimdi birincisi, hayattan keyif almayı bir otobüs durağında beklemek olarak düşünmeyin. Yani sizin otobüsünüz gelene kadar beklerseniz hiçbir zaman gelmeyecek. Önünüzde bir otobüs geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Şimdi amacınız A'dan B'ye gitmekse ve B'ye giden otobüs yoksa o zaman A'dan C'ye gidene bir binin, sonra D'ye gidene, E, bir görün, en azından gezin. Yani hiç gelmeyecek bir otobüsü niye bekliyorsunuz ki? Lütfen mutlu olmak için imkansızı beklemeyin. Yani hayallerindeki erkek, hayallerindeki kız gelmeyecek. Hayallerindeki iş gelmeyecek belki. Belki gelir. Beklemeye değer mi? Niye kumar oynuyorsun ki? Bin otobüse başka bir yeri gör. O otobüsten başkasına geç. En sonunda varırsın. Beklediğin sürede ilerle. 2. Zaman yönetimi. Zaman yönetiminde erken uyanmayı artık söylemeyeceğim. 1000 kez söyledim. Az uyuyun, erken uyanın. Ama hayatın içerisinde küçük parçalarınız olsun. Takvim parçalarınız. Mutlaka iki şeyi rica ediyorum hayattan keyif almanız için. 1. Duvar takvimi. O duvar takvimini yıllık planlayın. Tatile şimdi gideceğim. Biletini erkenden al. Bunların hepsini yap. 2. Yapılacaklar listesi. Duvar takviminin hemen yanında, sakın elektronik ortamda değil, cep telefonunda değil. Duvar takviminin hemen yanında hayatta yapmak istediklerim, bilmem ne kitabını bitir, şuraya git, Roma'yı gör. Böyle şeyler yazın. Anlatabiliyor muyum? Ya da Urfa'yı gör, bilmiyorum. Bu liste gerçekleşsin. 10 yıl sonra gerçekleşsin. Gerçekleşsin. Bırak oraya yaz, gözüne batsın. Artık ağrına gitsin onu yapmadığın için. Bir başka şey. Cetvel. Doğru bir cetvel güzel ölçer. Ama sen başkaları ne der diye olumsuz bir cetvel alırsan, aman onun cipi var, onun Ferrari'si var, onun yalısı var, televizyon dizilerindeki insanların hayatını alırsan ya da ben Polat Alemdar gibi olacağım diye artistik şeyler giyersen mutlu olmayacaksın. Sen kendin olmuyorsun ki, sen kendini ölçmüyorsun ki. Başkasının aynasında sen kendini küçük görüyorsun. Yapma lütfen, hayattan keyif almak istiyorsan Gözlerinin içine bak aynada kendini ve mutlu olduğunu söyle. Biliyorum çok mantıklı değil, çok gaz veren bir cümle gibi ama sürekli onun arabası var diye bakarsan öbür tarafta başkası belki hiç evinden çıkamıyor. Fobisi var, engeli var. Şükret. Engeli olan belki öbürüne bakmalı. Yaşıyorum çok şükür demeli. Bu şekilde hayattan keyif almalıyız. Engelliler için bir seminer vereceğiz inşallah hayırlısıyla. Bir küçük görüşmemiz oldu. Oradaki yaşam sevincini görseniz Allah'a çok şükür çok pozitif insanlarla tanıştım. Umarım devam eder. Çeşitli illerde de bunun için gelmek isterim. Ve 80'e 20 bir kural var. Dünyanın altın kuralı. Daha önce bunun videosunu çekmiştik. Bu 80'e 20 kuralı diyor ki hayattan keyif almak için gurmeler ve gustolar da söylüyor bunu. Yemek üzerine, hayat, yaşam üzerine ünlü kişiler. 80 olarak rutin yapacaksın diyor. Yani hayatını belli bir düzene sok. Spor salonunda düzenli git, onu yap, bunu yap. Ama %20 de yeni şeyler dene. Yani yıl 365 günse ya bir 50 günü. Sadece 2 ayı farklı bir şey dene, farklı bir şey ye, balık ye veya ne bileyim Çin mutfağından bir şey dene, bilgin olsun. Beğenme ama bilgin olsun. Hayata bakış açın değişsin. Operaya git, gir, otur. Bakalım belki de hayatın en keyif alacağın şeyini göreceksin. Tiyatrodan, sinemadan daha güzel olacak. Değil mi? 3 saatlik 75 tane dizi izlemek varken ilginç. Öğrenmeyi denemelisin. Kitaplar alıyor, kitaplara dokunmuyor. Okuyamıyorum. İngilizce, vaktim yok. Hocam oldu olmadı. Denedim, İngilizce benden nefret ediyor. İngilizce bana düşman. Hayır, sen denemeyi bırakıyorsun. Sen otobandan erken çıkıyorsun. Daha Ankara'ya varmadan İstanbul'dan çıkıyorsun otobandan. Yanlış yapıyorsun. Pasaportun yok, yurt dışına gitmeyi hayal ediyorsun. Dene dene, pasaportu bir al, sebebin olsun. Zaten o harcı ödeyince yurt dışına çıkarsın. Sevdiğiniz işi yapın diyeceğim ama bunu binlerce kere söylediler size. Bu mümkün değilse ikinci bir iş yapın. Yani atıyorum kasaplık bir sevdiğin meslek değil ama kasaplıktan iyi para kazanıyorsun veya hayatını geçindiriyorsun. Bir kere girmişsin bu yola. Diğer tarafta müzikle uğraş. Bu kadar zor değil ki. Yani hep isyan etme. Allah'ım 11'de kalkıyorum hep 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 yapma. Bir başka konu. Örnek insanlar bul. Bir tane insan örnek alma. Örnek insanlar bul. Onların hayatına neler güzellik getirmiş, ne başarı sağlamış onları klonla küçük küçük. Mücadeleniz olsun. Kendinize o yapma listeniz vardı ya takvimin yanında. Kupalar koyun, ödüller koyun. Mesela şu benim başarımdır. Bu verdiğim çok değerli bir seminerin bana hatırasıdır. O semineri verdikten sonra dedim ki böyle bir kupa alacağım. Bu alamadan hediye geldi. Çok seven, beni seven değerli bir insandan hediye geldi sağ olsun. Böylece artık bu kupam var. Mesela videolarda bu kupayı görmediniz. Bundan sonra koyayım.
Bu kupa benim başarı kupam. Yani tam çay kupası, kahve kupası belki ama ki ben kahve içmiyorum. Ama kupa yani gerçekten böyle Şampiyonlar Ligi kupası gibi böyle tutup kaldırıyorum. Başarımı hatırlıyorum. Bunu gördükçe suratım gülüyor. Başarınızı hatırlatan şeyler yapın. Neden plaket veriyorlar? Neden kazanana madalya veriyorlar? Başarını hatırla diye. Başarını hatırlatacak kupaların olsun. Bir başka şey, kara kutu tekniği denilen bir şey var. Başarısızlıklardan öğrenme. Ezgi Hoca başarısızlıklardan öğrenme üzerine bir video çekti zaten ama ben kara kutu tekniğini İspanya'da öğrendim. 7-8 yıl oldu. Şöyle bir şey. Çok depresyona gireceğim bir olay oldu. Battın, bitti, mahvoldun, sevgilin terk etti, ne bileyim bir şeyler oldu. Üzerinden biraz zaman geçmesine izin veriyorsun. 1-2 hafta. Kafan sakinleşiyor. Kanındaki o adrenalin iniyor. Duyguların normale dönüyor. Bir kağıt alıyorsun. Boş bir kağıt ama A3. Cimrilik etmeyelim. Daha önce <laughs> söylemiştim. Bu değil. A3. Hatalarım. En ortaya dairenin içerisinde hatalarım yazıyorsun. Ve oklar çıkararak işte cimrilikle batırdım, zaman ayırmadım, bilmem ne yapmadım, üstüne düşmedim. Sürekli kağıdı dolduruyorsun. Ama tek başına, yanında kimse yok. Ve görüyorsun ki o beyninin kara kutusu kusuyor oraya. Yani senin aslında görmek istemediğin, aşağıya ittiğin şeyler kağıda dökülüyor. Ve bir süre sonra ha diyorsun, burada batırmışım diyorsun. Ve cömertlik. Cömertlik, savurganlık. Bu ikisi arasında lütfen cömertliğe yakın ol. Senin 1 liran başkasının 10 lirasıysa ver. Senin 1 liran başkasının ekmek parasıysa ver. Ölme. Cimrilik etme. Ama her gün lütfen, şaka yapmıyorum, ciddiyim. Her gün 1 lira at. Bir kumbaraya, bir bardağın içine bakma. Bir poşetin içine. Bunu dene lütfen. Her gün 1 lira at. Bir gün dönüp o 1 liralara ihtiyacın olduğunda ya da o <laughs> 1 liraları çıkarıp bir şey aldığında hayatına aldığın en değerli şeyi alacaksın. Kendine hediye alacaksın. Lütfen dene. Her gün 1 lira at. Ya da cebindeki bozuk paraları at. Cebindeki bozuk paraları görme. Dene. Ve sonuncusu, benim tavsiyem, arkadaşlarınıza müptela olmayın. Hayattan keyif almak için, bir yerlere gitmek için yeni insanlar bulun. Bir gezi kulübüne katıl. Şimdi reklam yapmayacağım. 2-3 tane web sitesi var. Türkiye'yi geziyor. Dolmuş gibi. Gez ya. Hayattan keyif almak için gez. Hobi bul. Fotoğrafçılığa mutlaka gönül ser. Hem fotoğraf çek hem gez. Başkası için çekme. Kendin için çek. Ama bir web sitesi, bir blog kur, YouTube aç, yayınla. Bırak 5 kişi izlesin, beğensin. Beğenmeyen olacaktır. Ona yapacak bir şeyin yok. Lütfen hayattan keyif almak istiyorsanız geleceğinizle savaşmayın. Kardeş olun, dost olun.
Ya işte sınavlar bilmem ne ben ne olacağım değil ya. Bir parça keyif al. Şükret, keyif al. Umarım hayattan keyif alırsınız. Bu dediklerimi yaparsınız. Duvar takviminiz çok önemli. Şimdi gelelim size soruma. Lütfen bana hayattaki en büyük başarınızı ve en büyük başarısızlığınızı yazar mısınız? Bu kupayı ne zaman hak ettiğinize inandınız? Ya bu benim başarımdır ve ne zaman keşke dediniz? Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.